Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere hayatın her öğününde tüketebileceğiniz, gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz bir çökertme kebabı tarifi vereceğiz. Sizler de bu tarif üzerine yaptığınız zaman dilerseniz misafirlerinize, dilerseniz ana yemek olarak her an her yerde yapabileceğiniz güzel bir yemek olacaktır. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Arkadaşlar, çökertme kebabı için bizler dana eti kullandık. Dana etini jülyen şeklinde, yani ince uzun kirbit çöpü şeklinde dediğimiz bir biçimde doğramamız gerekiyor. Hem pişmesi hem de yemesi daha rahat ve daha güzel olacağından dolayı dana etini kullanıyoruz. Kuzu eti piştiği zaman eriyeceğinden hem bereketsiz hem de çok yağlı olur. Bunun en güzel eti dana etinden oluşuyor. Biftek bölümünden alırsanız daha da güzel olacaktır. Doğramış olduğumuz jülyen etlerimizi pişireceğimiz bir tencerenin içerisine ilk başta katıp üzerine bir miktar su ilave edip kapağını kapatıp ocağımızın altını açıp kaynaması için beklememiz gerekiyor. Dana eti olduğundan dolayı bir miktar beklememiz gerekiyor. Biraz kuzu etinden geç piştiğinden dolayı biraz sabırla bu işlemi beklememiz gerekiyor. Etimiz pişinceye kadar bizler ise diğer işlemlere yavaş yavaş başlamamız gerekiyor. Arada sırada etimizin pişip pişmediğini anlamak için karıştırmamız gerekiyor. Eğer suyu biraz azalmış ise çok az bir şey soğuk su değil sıcak su içerisine eklememiz gerekiyor. Çünkü pişmiş olan aşa soğuk su eklerseniz sertlenmeye sebep olabilir. Ayrıyetten diğer işlemler için patateslerimizi soyduktan sonra aynı et şeklinde jülyen olarak onları da kirbit çöpü olaraktan doğramamız gerekiyor. Bir yandan kızgın yağın içerisine doğramış olduğumuz patateslerimizi kızartmamız gerekiyor. Bunları sıcak sıcak yaparsak daha güzel, daha lezzetli bir yemek yapmış olacağız. Bu işlemi yapacağımız zaman etimizi daha önceden pişirmemiz gerekiyor. Servis yapmadan yirmi dakika önce patateslerimizi kızartırsak daha lezzetli ve daha görünümü güzel bir sunum elde etmiş olacağız. Patateslerimizi kızarttıktan sonra etimizin terbiyesi için bir miktar sarımsak ve bir adet soğanı güzel bir şekilde ince ince kıyabilmemiz için gerekirse robot, gerekirse de elimizle bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Ayrıyetten kırmızı kapya ve yeşil biberleri de aynı patateslerimizi nasıl ince uzun doğramışsak biberlerimizi de ayrıyetten bu şekilde doğrayıp hafiften kızgın yağa batırıp çıkarmamız kafi olacaktır. Çok aşırı yağın içerisinde bekletirseniz hem rengi hem de pişmesi çok olacağından güzel bir randıman alamazsınız. Etimizin sosu için iki yüz elli grama yakın bir tereyağı tencerenin içerisine katıp içerisine az bir şey ayçiçek yağı ilave ettikten sonra yağımız iyice kavrulduktan sonra doğramış olduğumuz sarımsak ve soğanlarımızı ilave edip rengi pembeleşinceye kadar bunları kavurmamız gerekiyor. Ekstradan içerisine bir yemek kaşığı biber salçası ilave edip biber salçasını iyice kavurmamız gerekiyor. Salçanın tadı kavrulmuş olması ayrıyeten güzellik verecektir arkadaşlar. Kavrulmuş olan salçamızın içerisine bir miktar karabiber, kimyon ve tuzunu ilave ettikten sonra daha önceden başka bir tencereden haşlamış olduğumuz ve pişmiş olan etimizi kavurmuş olduğumuz soğan ve sarımsakların içerisine ilave ettikten sonra bunu güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Karıştırma işlemi bittikten sonra daha önceden kızartmış olduğumuz biberlerimizi içerisine atıp iki dakika kaynaması yeterli olacaktır. Tadına tuzuna baktıktan sonra tenceremizin altını kapatmamız gerekiyor. Dilerseniz burada biber katmak istemezseniz biber katmaya da bilirsiniz ama biber kattığımız zaman arkadaşlar daha güzel bir görünüm elde ediyor. Tenceremizdeki etimiz piştikten sonra öbür işlemlere yavaş yavaş geçiyoruz. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız bizlere yorumlar kısmında yorum yaparsanız sohbet babında aklınızda takılan bütün sorulara cevap vererekten sizleri aydınlatabiliriz. Bir kabın içerisine yarısı süzme yağ, yarısı da normal yoğurt olacak şekilde katıp içerisine bir fiske tuz ilave ettikten sonra bir çırpma teli yardımıyla pürüzsüz bir hale gelinceye kadar karıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Servis yapacağımız tabağın içerisine daha önceden kızartmış olduğumuz patateslerin bir miktarını kattıktan sonra hazırlamış olduğumuz yoğurdumuzu ince bir tabaka olacak şekilde patateslerimizin üzerine ilave ettikten sonra Daha önceden pişirmiş olmuş olduğumuz etlerimizi miktarını sizler belirleyecek şekilde dilediğiniz kadar katıp servis yapıp da ikram edebilirsiniz. En son üzerine bir miktar maydanoz ile süsleyip servis yapabilirsiniz. Bizler yaptık, çok beğendik. Özellikle Ramazan aylarında gönül rahatlığıyla servisle ikram edebileceğiniz, tüketebileceğiniz bir yemek. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza yorumlar kısmında yorum yaparsanız sizce nasıl oldu önerilerinizi yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.